Büyükşehir Belediyesi'nin de destekleriyle düzenlenen Uluslararası Vosvos Şenliği Büyükorhan'ın Görecik Yaylası'nda Vosvos tutkunlarını buluşturdu.
Vosvos Şenliği'ni yaptık 5. kez. 300 civarında katılım oldu Turizm Tanıtma Birliğimiz marifetiyle. Aslında iki farklı organizasyon bu ama ikisini bir araya getirdik. Alanda da katılım çok güzel. Kıymetli başkanımıza bu güzel organizasyonun gerçekleşmesinde emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum.
Bu Bursa'nın en büyük geleneksel kamplarından bir tanesi. Bugün 5 araç olarak buradayız. Konser alanı olsun, yerleşke alanı olsun, çadır kampları olsun, araçların dizaynı olsun. Bursa Belediyesi gerçekten bu işi yapıyor.
Güzel bir etkinlikti. Yaptıkları için Bursa Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
İçine oturunca o eski anneanne kokusunu alıyorsun, dede kokusunu alıyorsun, evlerin kokusunu alıyorsun. Geçmişe götürüyor bir nevi.
Pembe vosvosum olsun isterdim.